Hedef Dedektör İstanbul 35 yıllık firma olup sizlere yeni bir alan tarama sunuyoruz. Türkiye'de ve dünyada yeni bir marka Seus Pro TT 4000. Seus Pro 4000'in bir eski modeli vardı. Bu yeni modeli, Pro modeli. 4 programlı, dijital elektronik. Antenler sökülebiliyor. Eskisinde mineral etkileyici anteni yoktu. Bu yeni modelde bu siyah bir anten takılmış vaziyette. Mineralize yok ediyor. Elektrikten yok ediyor. Güzel bir cihazdır. On off düğmesini açıyoruz. Altın. Enter giriş yapıyoruz. Aynı zamanda gümüş, boşluk, water, su elektronik olarak gösterebiliyor. Altınımızı bir atalım, bir görelim. Gümüşümüzü de koyalım. Şimdi bu test amaçlıdır. Bunun bir testini yapalım. Buradan tutuyoruz, ters yönden tutuyoruz. Taramasını yapar. Dönüyor. Testini yapıyor. Bu şekilde dönüyor. Bu bölgeyi gösterdi. Şimdi buradan da aynı şekilde testini yapalım. Siz rahat anlayasınız diye test yapıyoruz ki göresiniz diye rahatlıkla. Taramasını yapıyor. Bir frekans veriyor, bir sinyal veriyor yerin altına ki o altınları yakalasın etsin diye. Gene bu bölgeyi gösterdi. Tutuyoruz gene bu şekilde. Üstüne gidiyoruz. Bölgeye gidiyoruz. Rahatlıkla göresiniz diye altınımızda gösterdik. Kendi etrafında bu şekilde döner. Bunun gümüş kısmını alıyoruz. Gümüş. Enter'e bastık. Mineralden etkilenmiyor. Bir siyah bir anten koymuş buna. Bu 2019 yeni versiyon Pro diye geçiyor. Bunun bir eski versiyonu vardı. Yeni versiyon yapıldı. Tekrar gümüş testini de yapalım. Bu bölgeye gösterdi. Tekrardan yanına geliyoruz. Ters istikamette taramasını yapar. Bu bölgeyi gösterdi. Gümüşe gidiyoruz tekrar. Üstüne gidiyoruz.
Kendi etrafında bu şekilde dönüyor. Bu aynı zamanda su da buluyor. Kave, boşluk ve suyu aldık. Enter'e bastık. Aynı zamanda mineralden etkilenmez. Orada taşlarımız vardır. Onları da gösterelim uzaktan. Siyah kutu içinde. Bakın bu tarafa gösterdik. Şimdi suya gidiyoruz. Nerede olduğunu görmemiz için. Güzel bir cihaz. Bu aynı zamanda internete bakarsanız dünyanın en iyi alan taraması diye sıfatına geçer. Bu yeni versiyon bu. %25 yeni nesil olana nazaran daha derine sahip. Güzel bir cihaz. Seus 4000 diye geçiyor. Pro'su. Buradan da su arıyoruz. Yeni bir araziye geldik. Şimdi taramasını yapar. Hangi bölgede diye tarıyor. Taramasını yapar. Bu bölge diye gösteriyor. Gidelim. Arazide suyun nerede olduğunu bazen soruyorlar işte kuyu suyunu hangi cihazla çıkartırız, buluruz ederiz diye. Su bulur. Bu test amaçlı göstermek için size yapmış oluyoruz. Yürüdük, geldik. Bakın kendi etrafında hemen dönüyor, gösteriyor. Kuyunun içinde su var muhtemelen. Aynı zamanda boşluk, mezar, mahzeni aldığımız zaman da gördüğünüz gibi bu şeyin içinde büyük bir boşluk var. Boşlukta da aynı şekilde su mahzeni gibi gösterebiliyor. Mezar, mahzen, boşluk gösterebiliyor. Seus Pro 4000 yeni bir model, 2019 versiyonu. Kampanya yaptık. Fiyata arttırmadık. Yine aynı şekilde 1750 lira eski fiyattan kampanyalı fiyatı. Dünyanın en iyi markası diye geçiyor. Seus 4000 Pro diye, Neo diye zaten. Açma kapaması, kullanması basit. Antenlerden mesafe alabiliyorsunuz. 4 tane anteni var, derinliği fazla. Elçiklerinden sökülüp takılabiliyor. Siyah antenlerden mineralize ediyor, frekans veriyor. O frekansı yok ediyor. Antenlerde de açıp tekrar söyleyeyim, açıp kapaması, derinliği alması, kullanması basit, on off düğmesi, program, enter giriş, güzel bir cihazdır. Hedef Dedektör olarak size teşekkür ediyoruz.